Sensizdim ben. Hep sensiz. Şimdi sakın bana seni seviyorum deme. Çünkü ben hayatla mücadelemi sen yanımda olmadan verdim. Karanlık gecelerde bir ışık gibi beklerken seni, hasretin yakama yapışmış, gözlerimden akan yaşlar olurken yoldaşım, ben, ben hep sensizdim. Sana ne beddua ettim, ne kötü hatırladım. Savaştım, birçok defa yenildim yokluğuna. Dize getiremediysem de kabullendim bunu. Zor oldu belki ama dağıttım özlem bulutlarını. Yalnız oturduğum bankları, o yazdığım ağaçları, çekilmez acılarda boğulurken hep, hep sensizdim ben. Ellerim hep semaya açıldı. Dinmezdi başka türlü bu sancı. Yürüdüğüm yollar, kaldırımlar, dilimdeki dualar, paket paket sigaralar ve karanlığın ortasındaki yıldızlar. Sessizce ağladığım duvarlar ve ismini yazdığım o camlar. Hepsi şahittir ızdırabıma. Hep, hep sensizdim ben. Hep sensiz. Hep sensizdim ben. Hep sensiz. Hep sensiz.